Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kitap anlatıyoruz ve bugünkü kitabımızın adı Bir Avuç Ateş. Şöyle kapağını göstereyim. E, Timaş Yayınları'nın basmış ve Hasan Nail Canat'ın da yazmış olduğu bir kitap. E, bu kitapta ana karakterimiz Abdullah. E, bu ana karakterimizin eşi e, çok hasta. E, bu Bunun bir de iki tane de çocuğu var. Biri E, akıllı, okumaya meraklı. Diğeri ise genelde böyle pis işlerle uğraş, uğraşan e, bir çocuk. E, bu adamın e, eşi yokken evde, hastanedeyken bu çocuklarla nasıl uğraştığını, başına e, oğlu yüzünden gelen dertlerle e, nasıl uğraştığını anlatan bir kitap. E, kitap son derece akıcı ve heyecanlıydı. Sanki film veya dizi izliyormuşsunuz gibi geçti. E, yani hepinize okumanızı tavsiye ederim. Bu arada bu Hasan Nail Canat'ın okuduğum ilk kitabıydı. E, diğer kitaplarını da okumayı düşünüyorum. E, şimdi dış görünüş açısından yorumlamaya gelirsek, kapağı şu şekilde. İnceliği ince zaten, şöyle bakalım. doksan dört sayfa. Ee, ben benim yaşımdan küçüklerim bile daha çok kolay bir şekilde e, okuyabilecekleri bir kitap. E, içindeki yazılara gelirsek, yazılar e, normal boyutta, yani hatta biraz büyüğe de kaçmış gibi. Ee, dediğim gibi herkes okuyabilir. Gayet güzel, eğlenceli, e, heyecanlı, dizi gibi bir e, kitap. Evet, son olarak bu kitaptan ne gibi bir ders çıkarttığıma gelirsek de e, kötü alışkanlıkların bize ve ailemize ne kadar zarar getirebileceğini buradan öğrenmiş oldum. E, siz de bu kitabı okuduysanız ne gibi e, bir mesaj e, çıkarttığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.